kullanacaksınız acaba? Yeniyim. Tamam. Nedenle, güvenlik da ver, her şey var. Her bir süresin dolu boş olduğunu size söyleyecektim. Şu anda bir, iki, üç, şu anda kullanıyor. kullanıyoruz. Dolu pardon, diğerleri var. Tabii güvenlik yere izlememiz gerekiyor efendim. Bir Tabii ki, herkesin yanını tam acıda koyuyoruz zaten. Bir tek ben koyuyorum onu. Sadece ben izliyorum. Buyurun. Bir, iki, üçü kullanabilirsiniz. Dördüncüsü dolu şu anda. Merhabalar efendim. Pardon tuvalete mi girecek miyiz evet. acaba? Şu anda 1, 2, üç boş. Dördüncüsü dolu efendim. Evet. Teşekkür ederim. Tuvalete mi girecek evet. Tabii şu anda 1, 2, 3 ve dördüncü tuvaletimiz. Dördüncüsü maalesef dolu. 1, 2, üç olanları boş efendim. Onları kullanabiliriz. Bir dakika efendim ne olmalarına gireceksiniz acaba? Şu anda 1, 2, 3. tuvaletlerimiz boş. Dördüncüsü dolu efendim. Ona göre girerseniz seviniriz. 1, 2, üç boş efendim. Bu ürünün üstüne Buyurun efendim şimdi sizi Buyurun hoş geldiniz. Tuvalete mi gireceksiniz efendim? Buyurun. Bir, iki, üçüncü tuvaletimiz şu anda boş. Dördüncüsü dolu efendim. Ona göre gülersen seviniriz. Hiç şey Ama sadece ben izliyorum. Sadece bana özel. Ben, Tabii ki ben görüyorum. Sadece ben. Ben, ben. Şey, şey, şey Orada, şey İşte tamam biraz karnağı ne demek ya hanımefendi. Bakın diğerleri boş bu değil.